Karım beni aldatmıyor diyorsun yani. Ortak, benim hislerim de çok kuvvetlidir. Karımı da iyi tanırım. Niye böyle bir hisse kapılıyorum?
Belki istiyorsundur da ondan.
Aldatmasını mı?
Aldatmasını. Ya başka biri olsa gider bulursun onu, tehlikeyi ortadan kaldırırsın. Karın da sana geri döner.
Ama öyle biri yoksa?
O zaman karın başkasına gitmiyordur. Gidiyordur sadece. Temelli gidiyordur.
Karıcığım, neredesin? Hiç. Özledim. Neredeyim dedim?
Hiç, alışverişe çıktım.
Geleyim mi yanına? Yemek falan.
Yok, parka gideceğim.
Öyle mi? Ne yapacaksın parkta?
Can seviyor, arkadaşları var.
Öyle mi? Can yanında mı?
Yanımda canım.
Versene bir konuşayım.
Sandviçini yiyor şimdi. Sonra biz seni arayalım mı?
Tamam canım. İkinizi de öpüyorum. İkinizi de seviyorum. Keşke haklı olsaydım be ortak. Ne kadar güzel görünüyordu değil mi? Ah benim melek yüzlü şeytan gözlü sevgilim.
Gidiyor.